Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben küçükken oynuyordum böyle. Bir tane Transformers oyunu var. Siz burada böyle bir Bumblebee'siniz arkadaşlar. Üstte benzininiz falan gözüküyor. Şöyle zıplıyorsunuz, ateş ediyorsunuz, araba oluyorsunuz. Araba hali gözükmüyor. O yüzden ben hemen şuraya çıkıp araba olayım. Bakın araba araba oluyorsunuz. Bu normal bir hız ama bu çok fazla hız. Bakın. Hop. Oy. Oh. Araba gitti, araba. Neyse. Arkadaşlar ekranı döndürmek için şu şu an şöyle çevirdiğim yere şöyle ya da şöyle yapmanız gerekiyor. Yoksa ekran döndüremiyorsunuz. Yani şu an parmağımla ekranı oynatıyorum. Yok hiçbir şey. Jump. Jump. Tekrar araba olalım. Gidelim şuraya. Hop. Bitmedi. Ben doldurdum şimdi onu. Arkadaşlar bakın ben, benzin bitti demesine rağmen benzin bitti demesine rağmen şey yapabiliyorsunuz. Şöyle kullanabiliyorsunuz. Şu an benzin bitti diyor ama yani zaten gösteriyor şurada da sıfır full diye. Ben şuradan aldım, bastım ve tekrar gidiyorum oraya. Arkadaşlar şöyle ateş atabiliyorsunuz. Bir de oyunda bug'lar var yine. Bundan en bildiğimi göstereyim. Burada olmuyor. Binaların içinden görebiliyorsunuz ama. Geriye gideyim. Bakın. Şöyle gideyim. Sonra bakın hiçbir yer yok. Ama aslında ben böyle duruyorum. Yok. Var. Hoppa. Yani bakış açısı farklı olunca hiçbir şey gözükmüyor. Hatta ekran bile zıpladığımda zıplama etkisini yaratıyor yani. Ben bunu küçükken oynardım. Yeni tablet aldığımızda unutmuşum. Zaten kırılan tabletimde de pek oynamıyordum. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için benim ilk videomdaki kullandığım tablet kırıldı. Hop, düştüm. O yüzden bunu kullanıyorum. Neyse uçalım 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 uçalım.
Uy. Benzin yok. Fuel gerek bana. Fuel mi gerek? Fuel gerek. Fuel. Hah, aldım. Hop. Burada özel yerler var. Mesela şura. Şöyle kaydıraklar falan var. Hop. Ve, ve böyle de baga giriyorsunuz. Watch ya. Yerin altına girmek için ve yerin altından yukarıya çıkabilmek için bu bug'ları yapabilirsiniz. Neyse koş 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 koş. Dön. Dön şöyle. Sonra vum. Ba, nereye düştük? O düşmemişiz daha. Ve düzelelim. Ne kadar uzağa gitmişiz. Bir de şöyle bir yol var. Aslında bu ta şuradan başlıyor. Buradan başlayıp ta etrafı turluyorsunuz. Geliyor, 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 geliyor. Şöyle benzinimizi alalım. Öyle gidelim. Buradan başlıyor. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Dön, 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 dön. Tamam. Burada biraz hız artırabiliriz. Çok değil, yavaş yavaş yavaş. Hayır be, böyle de düşersiniz. Geri döneceğim oraya ben. Düştüğüm nokta tam da tam da buradan biraz daha arka tarafta. Evet, aynen burada düştüm. Hop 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 hop. Arkadaşlar Subway Surfers seri olsun mu? Çık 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 çık. Ve fren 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 fren. Dön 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 dön. Geliyor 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 geliyor, sonra böyle tekrar geliyorsunuz ve burada bitiriyorsunuz burayı. Bunu ters de yapabilirsiniz. Yani tekrar benzinimi alayım. Şuradan da başlayıp tekrar buraya gelebilirsiniz. Neyse göstermeyeceğim. Şu yumruk tuşu, yani yumruk var orada. Kırmızı bir tane yumruk. O yumruk tuşu böyle ateş atıyor. Binanın içine girdik.
Gerçekten girdik daha demin. Bakın bakın. Binanın içindeyiz şu an. Bu bug'ı da kaldırmayabilirler çünkü bi- direkt binanın içindeyiz. Benim bütün oyunlarda bug yapabildiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden burada girilmeyen yerler vardı. Girmiştim ben bu oyunu oynarken eskiden. Hop. Böyle daha hızlı. Yeter. Burada değil. Şura şura. Evet arkadaşlar, aynen buralar. Bakın buradan daha demin gösterdiğim gibi çıkabilirsiniz. Hem de bu sizi itiyor. Bakın. Geliyor, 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 geliyor. Şöyle hafif sağdan, yok soldan. Şöyle hafif zıplarsanız normalde bu imkansız ama biraz tutturursanız oluyor şöyle. Dön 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 dön. Ee, yine her yer yok. Dön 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 dön. Bakın. Normalde buraya çıkılması için yapılmamış bir yer. Hatta orayla hiç ilgilenilmemesi için yapılmış bir yer orada. Mesela burada da arabaya dönüşünce ekranı çeviremiyorsunuz. Böyleyken çevriliyor. Ama böyleyken yok. Mesela onlardan bir tanesini de şurada hatırlıyorum. Neyse siz araştırırsınız. Ben şuradan yakıtımı alayım. Ve yine şurayı deneyeyim. Bu sefer normal gideceğim. Şöyle düz, yavaş, orijinal. Aa, yapı hatası var orada. Hop. Orijinal gitmedin yalnız. Aslında kısa yoldan gittik. Boom. Benzin bitti. Burada ne filmi var? Zombi filmi varmış. Yemek falan bir şey işte. Öyle bir şey diyor.
Nozin. Aa, bakın arkadaşlar, normalde başladığınız yere atardı ama biraz öyle oynadıktan sonra sizi başladığınız yere atmıyor. Hop hop hop. Hop hop. Benzinim ne, ne kadar hızlı bitti. dört, üç, iki, ay, bir, bitti. Of. Neyse. Süper bir berim. Şimdi ilk önce buradan girelim. Bura benim istediğim yer miydi? Koş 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 koş. Hayır. Benim istediğim yer orası. Tamam, gördüm. Ne kadar yüksek zıplıyor Bumblebee. Hopam. Hopam. Hop. Hopam. Hop. Geldim. Oo. İlk defa böyle hareketler yaptım ve oyunda ters dünya böyle gözüküyor ve gidemiyorsunuz. Acaba yakıtı bitirsem sonra tekrar yapsam düzelir mi araba? Hayır. Ama böyle düzeltebiliyorsunuz. <laughs> Oyunun durdurması yok bir de. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.